Dostlar merhaba, Şeyli Çiftçi kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda bahçemizde biliyorsunuz bir düzenleme yapmaya başlamıştık. Öncelikle arka tarafta bir kuruluk, bir depo alanı oluşturduk. Sonra o depo alanının ön tarafına da bir küçük bir bahçe planlaması yaptık. Şimdi o bahçenin de kenarına dekoratif çit yapımı yapacağız. Öncelikle elimdeki palet tahtalarından şöyle otuzar santim tahtalarımı kestim. Uçlarını sivri yapacaktım ama sonradan vazgeçtim. Sivri yapmayacağım. Çünkü bunları tek tek kesmek de bayağı bir zaman alacak. Bakalım sonraki aşamalarda fikir değiştirirsek bunu da zaten videoda görürsünüz. Şu an şu şekliyle yapma şeyim var, planım var. Bu uzun tahtaları da şimdi zımparaya geçtim. Onları da şöyle kullanacağım. Şöyle üst üste getireceğim. Sonra bunları ölçü yapacağım buralarından. Şu şekilde çakacağım. Şöyle aralarına belirli ölçülerde yapıp bu şekliyle karışık olarak sarılayacağım. Sanki bir merdiven gibi olmuş olacak. Uç taraflarına da e, uç noktasına da biraz daha uzun boylu tercih edeceğim. Yani şöyle uzanacak aşağı doğru, buradan böyle uzanacak. Bu tarafında yaklaşık bir on santim kadar toprağa çakacağız. Bu yüzeylerini toprağa değdirttirmeyeceğiz ki çabuk çürüme yapmasın diye. Sadece saplama olanlar toprağa gelecek. Ayrıyeten bunların da boyamasını yapacağız. Şimdi siz bu aşamaları izleyin, sonra tekrardan görüşürüz.
Arkadaşlar çitimizi bitirdik. Şöyle artık tam bir bahçeye benzer oldu. Elimdeki tahtalar bu kadardı. Sonrasında şu sol tarafa ve arka tarafına doğru da devam edeceğim. Şöyle iki tane tahtayı siyah boyadık. Bunlar ana şeylerimiz oldu bizim. Diğer bulduğumuz palet tahtalarını da karışık renk. Arı bir dakika müsaade et. Sarıcı arı müsaade et. Diğerlerini de e, kahverengi, mavi ve beyaza boyayıp bir kombinasyon yaratmaya çalıştım. Baş taraflarına da dikme şeyler vurduk. Ama onlar bazıları toprağa çok gitmedi. Şunların hizasına e, tam oturmadı ama biraz toprak yumuşadığında, suladığımızda onları daha sonrasında gerekirse çakarız. Şöyle yandan da bir gösterelim. Bu arada ürünler de yetişmeye başladı. Bakın çok değişik bir görüntü aldı. Şuraya da biraz çiçek diktik. Hemen seranın girişine. Ispanakların durumunu da gösterelim şöyle. Büyümeye başladılar. Az önce nemlendirdik. Pırasaları çıkartamadık. Onlar tam çıkmadı. Tek tük şurada çıkanlar var ama hani onlar da pırasa mıdır değil midir bilemedim. Toprağı karıştırırken farklı bir şey olabilir. Bakın şurada da mesela iki tane var ama şunlar yabani ota benziyor. Şu da yabani ot olsa gerek. Bunları birazcık daha büyüyünce bakacağız. kırk günlük fasulyelerimiz de burada. Onlar da büyümeye devam ediyorlar. Bakalım soğuk vurmazsa inşallah çıkacak. Şurada da bir uğur böceğimiz var bakın. Tırmanmaya çalışıyor. Görebildiyseniz eğer. Bakın şurada. Uğur böceği de böcekleri yiyor. Öbür tarafa da lahanaları ekmiştik. Yavaş yavaş yeşermeler başladı orada. Bakalım onlar da bir çıksın. İnşallah kıştan vurmadan yemeğimizi buradan tadımlık olarak yiyeceğiz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Fikir vermesi açısından sizlerle paylaştım. Siz de bahçenizde bu şekilde değişik güzelleştirmeler yapabilirsiniz. Görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar. Kızlar, ne yapıyorsunuz bakalım? Ne yapıyorsunuz? Hadi bir alasmalık deyin bakalım. Görüşürüz arkadaşlar.